Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk uzun videom olacak. 2 yıl gibi bir zamandır çiçeklerle ilgileniyorum. Çok seviyorum onları. Hangisiyle video çeksem diye çok düşündüm. Baktım shortlarda en çok izlenen videom dikenler tacıydı. Ben de onunla başlamaya karar verdim. Böyle size çiçeklerini göstereyim. Normalde benim evim güneş alıyor aslında ama yan tarafımda bina olduğu için güneşimi kısıtlıyor. Yani bu da aydınlık bir yerde duruyor. Çok fazla yoğun güneşe maruz kalmıyor. Camın önüne koydum. Böyle güzel çiçekleri var. Benimkiler açık pembe. O da dediğim gibi çok hani maksimum bir güneş almadığı için. Ama daha çok güneş alan bir yere koyarsanız, ben anneme verdim. Köklendirdim. Onunkiler böyle daha bir koyu, kırmızıya yakın pembe böyle. Çiçek ne kadar güneş alıyorsa o kadar rengi koyulaşıyor çiçeğinin. Böyle üst üste çiçekler veriyor. Aslında 12 ay boyunca güneş alsın, 12 ay boyunca çiçek açan bir bitki. Çok güzel. Ama şuna dikkat etmeniz lazım. Çok fazla güneş alıp sadece çiçek açmaya ne derler, böyle efor harcarsa yaprakları biraz azalabiliyor. Sadece böyle dal ve çiçek olarak kalıyor. Çok fazla güneşe maruz kaldığı zaman. Yani yeteri kadar güneş alsın. Perde arkasından çok maksimumda güneşe maruz bırakmayın. Böyle yaprakları da olsun, çiçekleri de olsun, mis gibi evinizi şenlendirsinler inşallah. Ben normalde günlük böyle yazın özellikle fıs fıs şişemle onları böyle birazcık serinletiyorum. Çok iyi geliyor o da yaprakları için özellikle. Böyle yapraklarının daha yeşil olmasını, daha canlı olmasını sağlıyor. Çoğaltma, eğer bitkiniz sadece böyle bir kök halindeyse böyle yukarısından kesin, oradan çoğaltın. Ama benim gibi böyle yavruları varsa fazlaca, ben zaten çoğu kişiye verdim arkadaşıma, bakın buradan vermişim, buradan vermişim. Anneme, başkalarına buradan verdim. Mesela ben çoğaltacak olsam şunu alırım, dikerim. İsterseniz suda bekletebilirsiniz. Bir 10-15 gün birazcık köklenir. Daha kolay olur tutması. İsterseniz direkt dikersiniz toprağa. Toprakta köklenir. O da olabilir. Ya ben büyük değil küçük de dikerim dersen şu da olabilir yani. Bunu da buradan kesip köklendirebilirsiniz. Çay veriyorum. Çok iyi geliyor. Sonra maya mutlaka her bitkime veriyorum. Maya da çok iyi geliyor. Nasıl verdiğimi de şimdi göstereceğim. Buna şeker atıyorum. Böyle bir tane küp şekeri ya böyle koyuyorum buraya. Su dökerek erimesini sağlıyorum. Ya da küp şekeriniz yoksa bir çay kaşığı şekeri suda eritirsiniz. Böyle güzelce bir çay bardağı böyle bir suda eritip dökebilirsiniz. Daha kolay olur toprağın alması. <clears throat> Çok yoğun vermeyin. Çünkü sineklenmeye neden olabilirler. <coughs> Ay, özür dilerim. Ediyoruz. Şimdi bu kadar kuru mayayı görüyorsunuz. Markası önemli değil. Hepsini verebilirsiniz. Suyun içine koyup bunu böyle güzelce karıştıracağız. Biraz da bekletin, yarım saat, bir saat bekletebilirsiniz, yarım gün, hatta 1 litreye bunun yarısını boşaltıp akşamdan yapıp sabah da bütün bitkilerinize verebilirsiniz. Sadece böyle tek tek vermenize gerek yok. Ben öyle de yapıyorum bazen. Bunu böyle güzelce karıştırıp eritiyoruz. Daha sonra hiçbir şey yapmadan bitkilerimize döküyoruz. Bunu ayda bir kere verin. Şeker de verebilirsiniz ama hepsini aynı anda vermeyin. Bitkinize zarar vermesin. Bir hafta, en az bir hafta ara verin. 10 günde bir verebilirsiniz. Çay mesela, kahvaltıdan kalan çayı dökebilirsiniz. Bir çay bardağı kadar. Sulandırabilirsiniz. Şeker böyle 10 günde bir verebilirsiniz. Daha iyi çiçek açması için. Mayayı da bu şekilde yaptım. Şimdi ben bunu iyice karıştıracağım. İyice bir suda çözülsün. Daha sonra dökeceğim. Hemen karıştırıp geliyorum. Karıştırdım arkadaşlar. Erittim bütün mayayı. Şimdi bunu yapraklarına değdirmeden bir saniye hemen vereceğim. Evet. Bu şekilde hiçbir şey yapmıyoruz. Döküyoruz direkt. Böyle. O onu yedi zaten. Çiçeğinizi de sürekli su vermeyin. Kökleri çürümesin. Sonra da böyle günde 2-3 kere böyle fıs fıs yaparsanız mükemmel mis gibi çiçekleriniz olur. Aklıma gelen bunlar. Sorularınızı mutlaka yorumlara yazın. Güzel yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi bekliyorum. <clears throat> Videom ne kadar çok kişiye ulaşmış, kitleye ulaşmış. Bunu bilirsem memnun kaldınız mı, fayda gördünüz mü ya da merak ettikleriniz neler, unutmuş olabilirim. Çok heyecanlandım. Onları da yazın. Onları da cevaplamaya çalışırım. Yeniden videolar çekerim. Şekeri orada eriteceğim. Ama şu an alırım. Daha sonra koyarım. Böyle. Bugünlük bu kadar olsun. 6 dakikalık falan bir video olacak. Tahminime göre. Eğer sıkılırsanız hızlandırabilirsiniz oynatma ayarlarından. Hiçbir şeyi atlamak istemedim ama mutlaka unuttuklarım da vardır. Yorumlarda yazın. Ben de size daha güzel bilgiler vereyim.